Merhaba arkadaşlar, Net Eğitim'e hoş geldiniz. Bu videoda konumuz kimyasal hesaplamalar. Size kimyasal hesaplamalardan sorular çözeceğiz. Nedir kimyasal hesaplamalar? 1. 10. sınıf ve TYT konusu. TYT konusu olsa da AYT içerisinde kesinlikle bilinmesi gereken bir konu. AYT'nin diğer konuları kimyasal hesaplamalar üzerinden çözülecek. Bu yüzden önemli bir konu. Ve dersimize geçmeden önce videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuz bir formül bulma sorusu. Azot ve oksijenden oluşan 8.8 gramlık bileşiğin 3.2 gram oksijendir. Buna göre bileşiğin basit formülü nedir diye sormuşlar. Elimizdeki bileşik 8.8 grammış. Bunun 3.2 gramı oksijen iken geriye kalan kısmı azotmuş. 3.2 gramı eğer oksijense geriye kalan 5.6 gramlık kısım azottur. Bunların tek tek mollerini bulup buradan formüle dönüştüreceğiz. Bakalım. İlk önce azotun molünü bulmakla başlayalım. Azotun MA'sı 14'tür. Buna göre 14 gram azot 1 moldür. 56 gram 4, 5.6 gram azot A moldür. Buradan A eşittir 14 çarpı A eşittir 5.6 çarpı 1'e. Her iki tarafı da 14'e böldüğümüzde A eşittir 0.4 mol. Oksijenin mol sayısı içinse 1 mol oksijen 16 gram bize verilmiş ki verilmek zorunda. 16 gram oksijen 1 mol ise 3.2 gram oksijen A moldür. Buradan 16 çarpı A eşittir 32'ye. Her iki tarafı da 16'ya böldüğümüzde A eşittir 3.2 0.2 molmuş. Elimizdeki azot 0.4, oksijen ise 0.2. Bu mol sayılarını denklemdeki formüldeki katsayılar gibi düşündüm. Her ikisini de 5 ile çarptığımda N2O bileşiğine ulaştım. En basit şekli budur. Bileşiğimizin basit formülü N2O yani diazot monoksitmiş. Bir sonraki sorumuz yine bir formül bulma sorusu. 0.1 mol XMYN bileşiğine oluşabilmesi için 0.3 mol X ve 0.2 mol Y kullanılmıştır. Buna göre XMYN formülü nedir diye sormuşlar. Arkadaşlar böyle bir soruda bakınız 0.1 molünün içinde 0.3, yine 0.1 0.2 varmış. 1 mole çevirelim. Eğer 1 mol bileşiğin içerisinde 1 mol X, M, Y, N'in içerisinde o zaman 3 mol X olmalı ve aynı şekilde 2 mol de Y olmalıdır. Eğer 0,1'in içinde 0,3 ise 1'in içinde 3 olmalı. 0,1'de 0,2 ise 1 molünde 2 mol olmalı. Ve bulmuş olduğumuz bu sayıları formülde yerine koyalım. O zaman X'ten 3 tane varmış. Y'den ise 2 tane varmış. O zaman M değeri 3, N değeri 2'ye eşitmiş arkadaşlar. Yani bileşimiz X3, Y2'ymiş. Sonraki sorumuz mol kütlesi bulma sorusu. Denklemine göre 3.6 gram H2O yani su oluşması için en az 11.2 gram YO tepkimeye girmektedir. Buna göre Y'nin mol kütlesi kaç gramdır diye sormuşlar. Arkadaşlar böyle bir soruda denklem miktar geçmiş gibi düşüneceğiz. Denklem var, denkleştirilmiş. Verilen bilgiyi mole çevireceğiz. Verilen bilgiyi mole nasıl çevireceğiz? Öncelikle suyun mol kütlesini bulmakla başlayalım. H2O bir tane oksijen içeri oksijen 16 idi. Buradan 16 geldi. 2 tane hidrojenim var. Hidrojenin eması 1'di. Bir mol kütlesi 1'di. X toplamı 18 gram oldu. O zaman şunu diyebilir miyim? 18 gram H2O 1 mol ise 3.6 gram H2O A'dır. Buradan da 18 çarpı A eşittir 3.6 çarpı 1'e. Her ikisini de 18'e böldüm. Buradan A eşittir 0.2 mol elimizde H2O yani su varmış. Elimizdeki H2O miktarı 0.2, 0.2 mol denklemde yazdık. Bakınız 1 mol H2O oluşabilmesi için 1 mol YO'nun tepkimeye girmesi gerekiyormuş. 0.2 mol H2O oluştuğuna göre 0.2 mol de YO tepkimeye girmiştir. Ve bu oluşan YO'nun miktarı 11.2 gramdı. O zaman 0.2 mol YO 11.2 gram ise 1 molü A'dır. Buradan da yine A eşittir 0.2 çarpı A 11.2. Her ikisini 0.2'ye böldüğünüzde A eşittir 56 olarak karşımıza çıkar. Elimizdeki YO bileşiği 56'ymış ama bize sorulan soru Y'nin mol kütlesiydi. O zaman Y artı 16 oksijenin 1 molün kütlesi eşit olmalıymış 56'ya. O zaman Y eşittir buradan 40 çıktı arkadaşlar. Y'nin mol kütlesi 40 grammış. Bir sonraki sorumuz.
Yine bir atom ağırlığı bulma sorusu sormuşlar. 0.04 mol atom içeren XY3 bileşiğinin kütlesi 0.8 gramdır. Buna göre Y'nin mol kütlesi ne kadar diye sormuşlar. Soruda rakamlar çok küçük olarak verilmiş ki bu genelde yapılan bir soru. İşlemi dışında herhangi bir problemi yok. Yine ilk olarak 1 mol bileşiğin ne kadara geldiğini bulacağız. Buradan eksiye gideceğiz. Ama bize bu sefer atom üzerinden verilmiş ve XY3 bileşiğin içinde 3 tane X atomu, 1 tane Y atomu varmış. O zaman şunu diyebilir miyiz? 4 mol atom 1 mol YX3 bileşiği oluşturuyormuş. O zaman elimizde 0,04 mol atom vardı. A kadar bileşik oluşturmuştur. Buradan 4 çarpı A eşittir 0,04'e. Her tarafı da 4'e böldünüz. A eşittir 0,01 mol. Neydi bu? YX3 bileşiği idi. Bakalım bu elimizdeki YX3 bileşiği 0,01 mol YX3 0,8 grammış. O zaman 1 molü A'dır. 0,01 çarpı A eşittir 0,8 çarpı 1'e. Buradan da her iki tarafı 0,01'e böldüğümüzde A eşittir 80 çıkması gerekir. Bileşiğin bir molü 80 grammış. İçinde bir tane Y, 3 tane X vardı ve bir tane Y 32'ymiş. O zaman arkadaşlar bileşiğimiz 32 yani Y'nin kütlesi artı 3 çarpı X. X'ten gelen kısım eşit olmalıymış 80'e. Buradan arkadaşlar baktığımızda 3x eşit olmalıdır 56'ya. X eşittir. Pardon 56 değil. 80 32 çıkarttığımızda geriye kalan 48. Her iki de 48'i böldüğümüzde bölü 3, 3 eşit olmalıdır 16. Yani 1 molü 16 grammış arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz 0.2 mol XO3 bileşiğinin kütlesi 16 gramdır. Buna göre X'in mol kütlesi kaç gramdır diye sormuşlar. Yine az öncekinde benzer bir soru, hatta aynı bileşik üzerinden sorulmuş bir soru. Öncelikle 1 molün kütlesini bulacağız. Arkasından X'in kütlesini bulacağız. 0.2 mol XO3 16 gram. O zaman 1 molü A gramdır.
Buradan 0,2 çarpı A eşittir 16'ya. Her ikisini de 2'ye 0,2'ye böldüğünüzde A eşittir 80 gram. Yani 1 mol X O3 bileşiği 80 grammış. Ne demekti bu? Oksijen 16'ymış. O zaman X artı 3 çarpı 16 eşittir 80'e. Şurası 48 edecek. O zaman X eşittir 80 eksi 48 eşit olmalıdır 32 gram. X 32 yani kükürt elementini ifade ediyormuş arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Bu birazcık daha farklı bir soru. Bir basamak ötesi denebilir herhalde. X3, Y4 ve X2, Y2 bileşiğinin 0,1'er mollerinin kütleleri sırası ile 0,4 gram ve 0,26 gramdır. Buna göre X ve Y'nin mol kütlesi kaçtır? Bu dediğim gibi zor bir soru. O yüzden iki bilinmeyenli denklem üzerinden çözeceğiz. Öncelikle ilk yapmamız gereken kısım birer molleri kaç grama karşılık geliyor? 0,01 mol 4 gram ise 1 mol 100 katı, 100 katı 40 gramdır. 0,01'i 0,26 ise yine 100 katı 1 molü 26 gramdır diyeceğiz. O zaman arkadaşlar bakalım 0,01 mol X3Y4 0,4 gram, 1 mol A gram. Direkt yazacağım. A eşittir buradan 40 gram. Yine aynı şekilde 0,01 mol X2Y2 bileşiği 0,26 gram. O zaman 1 mol A'dır. A da eşittir. Direkt yazıyorum 26 gram. O zaman arkadaşlar baktığımızda bu bileşiğin 1 molü bulmak istiyorsak 3 tane X varmış. 3X artı 4 tane Y varmış. 4 tane Y'nin kütlesi eşit olmalıymış 40'a. İkincisinde ise 2 tane X, 2 tane Y var. 2X artı 2Y eşit olmalıymış 26'ya. Tek tek sorulmuştur. Ne yapılabilir? Burada aşağıdaki denklemi eksi 2 ile çarpalım. O zaman ne olacaktır? 3x artı 4y eşittir 40. Eksi 4x eksi 4y eşittir eksi 52.
Taraf tarafı topladığımızda y'ler birbirini götürdü. O zaman eksi x eşit olmalıdır eksi 12'ye. Yani x eşitmiş aslında 12. Denklemde de herhangi birinde yerine koyarak diğerinin kütlesini bulabiliriz ki ben ikinci denklemi tercih ediyorum. 2x artı 2y 26 idi. O zaman arkadaşlar 2 çarpı 12 artı 2y eşittir 26. Şurası 24 yaptı. 2y eşittir 26 eksi 24. Buradan da y eşittir 2 çıkacağından dolayı 1 geldi arkadaşlar. Demek ki x'in 1 molün kütlesi 12 gram, y'nin 1 molün kütlesi ise 1 grammış arkadaşlar. Evet, bu dersimizin sonuna geldik. Ne diyoruz? Videolarımızın devamı için bize destek olarak olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.